Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben dünyanın en seksi adamı İbofesör ve bu konu tartışmaya falan açık değil. Bugün sizlerle birlikte bir former U F C Middleweight Champion of the World, yani eski bir M M A orta siklet dünya şampiyonu olan Sean Strickland'in bir YouTuber, bir eğlence içerik üreticisi zargana bir çocukla yaptığı sparring boksunu izleyeceğiz dostlar. Tabi sparring denebilirse. Sparring dediğimiz şey nedir? Karşınızda bir rakiple, bir arkadaşınızla hafiften böyle bir iki dokundurursunuz. Antrenman yapıyormuşçasına dövüşürsünüz. Ama bu iş biraz sparringden çıkıyor. Biraz daha böyle saldırıya geçmeye başlıyor dostlar. Birazdan zaten detayları öğreneceksiniz. Sean bu YouTuber'ı bir dövüyor ama bir dövüyor beyler ya. Öldüresiye neredeyse dövüyor. Ben ilk izlediğimde bir sosyal medyada karşıma çıktı. Ben Sean'ı tanıyorum, tamam mı? Sneako diye bir arkadaşla dövüşüyor bu arada. Sneako da bir YouTuber. Ne yapıyor işte, biraz dövüşe merak salmış bir çocuk yani. Arada bir, bir iki aydır boksla uğraşıyor vesaire. Dövüşe iyi ilgi salmış bir çocuk. Ben de bir baktım lan, Sneako'yu ufaktan tanıyorum. Sean'ı biliyorum zaten. U F C'yi takip ettiğim için orta siklet dünya şampiyonu olduğunu biliyorum. Bunlar baktım sparring yapıyor, tamam mı? Karşıma çıktı Instagram'dan. Bir iki saniye izledim. Sonra bir baktım Sean buna bir saldırıyor. Ama bir saldırıyor. Ölümüne saldırıyor. Lan dedim çocuğu öldürecek. Niye böyle bir şey yaptılar falan dedim. Gittim biraz araştırdım. Olayın iç yüzüne falan baktım. Bir tartışma mı yaptılar? Birbirlerine bir atışma mı yaptılar? Ne oldu diye. Bu videoyu o yüzden çekiyorum dostlar. Çünkü gerçekten şaşırdım. Dünya şampiyonu olan bir dövüşçü bir YouTuber'ı öldüresiye dövüyor neredeyse. Şimdi Sean dediğimiz arkadaşı ufaktan biraz tanımanızı istiyorum. Çünkü Sean'ı tanımazsanız bu olayın anlamını çözemezsiniz. Bu olay neden böyle oldu diye çözemezsiniz. Sean dediğimiz arkadaş, Strickland yani, dünya şampiyonu şu anda. Gerçi former dünya şampiyonu. Bundan bir ay civarı falan önce kemerini kaybetti. Yani yeni yeni şampiyonluğunu kaybetti ama şu anda şampiyon desek yeridir. Çünkü adam bir ay önce kaybetmiş anasını satayım. Bir ay önce dünya şampiyonuydu. Çocukluğunda alkolik bir babası vardı. Annesini de kendisini de öldüresiye dövüyordu anasını satayım. Hatta bir hikaye anlattı geçen gün bir röportajında. Hatırlıyorum dedi. Babamın kafasında gitar kırmıştım. Annemi o kadar çok dövmüştü ki öldüreceğini düşündüm. Bir şey yapmam lazımdı. Gitar gördüm. Aldım gitarı babamın kafasına koydum. Yaraladım adamı. Sonra polisi aradım. Ambulans geldi falan bilmem ne oldu. Bu şekilde sıkıntılı bir hayatı var. Ve çocukluğu boyunca hep dayak yemiş anasını satayım. Babası da altmışlarında falan kanserden hayatını kaybetmiş. Babasından nefret ediyor yani, anladınız mı? O tarz bir çocukluk yaşamış, sıkıntılı bir çocukluk yaşamış. Babasıyla sıkıntı yaşadıktan sonra dedesiyle kalmaya gitmiş. Dedesi de anasını satayım bir ırkçı, bir ırkçı, o da insanlardan nefret ediyor. E Sean'a da aynı şeyi veriyor.
enjekte ediyor. Bütün nefreti enjekte ediyor. Şu an bu sefer her şey babasından zaten nefret ediyor. Hayattan zaten nefret ediyor. Bu sefer insanlardan da nefret etmeye başlıyor dedesinin etkisiyle. Tam böyle bir psikolojik canavara dönüşüyor. Ve bu canavarı alıyorlar, gidiyorlar bir de U F C'ye koyuyorlar. Fiziksel bir canavara da dönüştürüyorlar. Artık elimizde hem psikolojik bir canavar hem de fiziksel bir canavar var. Duygusal kontrolü sıfır olan bir adam var. Duygusal kontrolü hem ağzından çıkanlar bakımından sıfır hem de fiziksel olarak sıfır. Saldırıyor maldırıyor insanlara. Ama şu noktası var sevdiğim. Ağzına ne gelirse söylüyor. Bu da kendisi için zararlı. Adam nefret mi ediyor senden? Çat diye söylüyor. Ben senden nefret ediyorum. Sen bir yavşaksın diyor. Senin boynunu kırmak istiyorum diyor. Yüzüne söylüyor senin. Ama tabii ki bunları sürekli söyleyince söyleyince yakınında seni seven insan kalmıyor. Senden nefret eden çok fazla insan oluyor. Tabii sevenlerin de çok oluyor ama kolay kolay böyle sempatisini kazanamıyorsun bazı insanların her ağzına geldiğini söylediğin zaman. Bu konuda kendisine helal olsun. Gerçekten hiçbir şeyi böyle şeyden geçirmeden, elekten geçirmeden ağzına geldiği gibi dışarı atıyor. Hem siyaset, hem dini konuda, hem toplum konusunda, hem arkadaşlarına, hem her şeye. Böyle bir adamdan bahsediyoruz. Ve Sneako dediğimiz adam da YouTube'da, işte Rumble diye bazı sosyal medya şeylerinde, platformlarında içerikler üretiyor. O da işte din üzerinde konuşuyor. Bu da şey değil, hakaret üzerine konuşmuyor. Sizden nefret ediyorum bilmem ne yapıyorum değil. Yorum yapıyor. Din üzerine konuşuyor. Komedi yapıyor. Bazı şeylerle dalga geçebiliyor. Çok fazla böyle küfür müfür etmeden. İçerik üreticisi yani. E bu çocuk da dövüşe merak salıyor. İşte genç bir adam olduğu için o içindeki testosteronun etki, verdiği etkiyle dövüşe merak salıyor. Birkaç ay dövüşle uğraşıyor derken bunlar bir gün U F C'de, tamam mı? U F C'nin yaptığı bir organizasyonda denk geliyorlar. Bizim Sneako gidiyor, bir selam veriyor. Diyor ki ne yapıyorsun, ne diyorsun falan, bir sohbet muhabbet ediyorlar. Ondan sonra aralarında nasıl bir diyalog geçiyorsa şey, Strickland'de Sneako diyor ki baba ben buradayım diyor. Birkaç gün buradayım, ufak bir istersen şey yapabiliriz, takılabiliriz. Strickland de diyor tamam olur, niye yapmayalım? İşte yarın buradayım ben, sen de buradaysan gel burada bir ufak bir şey yapalım. Dövüş yapalım, sparring yapalım yani, takılalım biraz. U F C'de bunu düzenliyor. Organizasyonu U F C yapıyor. Yani bu şey değil dostlar. Sokak kavgası gibi bir şey değil. U F C bir organizasyon yapıyor. İşte bunlar bir şeyleri imzalıyorlar. Giriyorlar içeride biraz takılacaklar. Sparring yapacaklar sözde. beş dakikalık bir maç yapıyorlar dostlar. Bunun üç, ilk üç dört dakikası Sean Strickland ne yapıyor biliyor musunuz? Takılıyor. İşte elini kaldırıyor, gardını indiriyor, bir iki tane yumruk yiyor, yumruktan kaçıyor, oyun oynuyor, dalga geçiyor Sneako'yla. Biz de diyoruz ki hani biraz dalga geçecek bir şekilde, bak sen işte influencer'sın, sende bir bok yok deyip maçı bitirecekler, hiçbir şey yapamadım bak sana vurmadım bile diyecekler. Bitirecekler maçı diye tahmin ediyorduk. Ama ne yazık ki öyle olmadı dostlar. Sean Strickland ilk üç dört dakika, son bir dakikaya kadar sürekli oyun oynadı Sneako'yla, hiç vurmadı ama ağzından çıkan kelimeler hep tehdit ediciydi. Son dakikalarda seni mahvedeceğim, son dakikalarda canını çok yakacağım, son dakikalarda Çok böyle problem yaşayacaksın. Bugün senin için hiç iyi bir gün olmayacak tarzı böyle tehdit ediyordu, tamam mı? Yumrukları yiyor, kaçıyor, bir iki tane tokat tarzı vuruyor böyle. Geri çekiliyor, bir iki tane karnına yiyor, yüzüne bir iki tane yiyor falan. Sneako da şey yapmıyor bu arada. Sparring için anlaştıkları için Sneako combo yapıp böyle mermi gibi vurmaya çalışmıyor ki zaten karşında dünya şampiyonu var. Bunu yaparsan taklaya gelirsin. Bunun bir korkusu var. Bir de anlaşmışlar, sparring yapıyorlar. Birbirlerini öldürmeye çalışmıyorlar. Sneako o yüzden böyle combo combo yapmıyor. Çat vuruyor, çekiliyor. Direkt atıyor, çekiliyor. Arada bir karnına atıyor, çekiliyor. Hani oyun oynuyor, tamam mı? Çok mermi gibi girmeye çalışmıyor. Hem korkusu var hem de anlaşmaları sparring yönünde. Ama bizim Sean Strickland'de sanki böyle anasını satayım karşısında bir yenmesi gereken biri varmış, bir şey kanıtlaması gereken biri varmış gibi çok ciddiye alıyor bu olayı. Lan oğlum sen zaten dünya şampiyonusun. Karşındaki çocuk. Anladın mı? Tamam dalga geçersin bak hiçbir şey olmadı tarzı. Hiç vurmadan bir iki tokat atarak bitirirsin maçı. Biz deriz ki tamam Sean Strickland çok üzerine gitmedi. Harbi adam deriz. Ama Sean gitti ne yaptı? İlk üç dört dakika hiçbir şey yapmadı. Adamı tehdit etti. Son dakika geldi dostlar. Son dakika buna bir girişmeye başladı Sean Strickland. Sanki öldürmeye çalışıyor. Sanki kemer maçında, tamam mı? Şampiyonluk maçında son saniyelerde kemeri kazanmaya çalışıyormuş gibi yüzde yüz eforla bam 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 bam. Şimdi bak, tamam yenmeye çalışıyorsun. Belki çocuğa bir ders vermeye çalışıyorsun. Bu tarz böyle genelde influencerlar, içerik üreticiler kamera karşısından çok rahat konuşuyorlar. Dövüşçülere sallıyor, savaşçılara sallıyor, bilmem neye sallıyor. İşte bunlar da mağara adamı tarzı falan. Tabii adamın karakteri de biraz mağara adamı tarzı olduğu için çok fazla eleştiriye maruz kalıyor. E bu da şey yapıyor böyle. Siz çok böyle influencerlar çok rahat konuşuyorsunuz. Size bir ders vermem lazım tarzı bir şey yapmış olabilir. Ama babacığım dersi ver ama kalıcı hasar verme çocuğa. Beyin hasarı vereceksin. Ömür boyu mahvedeceksin çocuğu. Bu tarz girişilir mi oğlum? U F C şampiyonunun bir çocuğa bu kadar girişmesi normal mi? Bir de zargana, dövüşmeyi bilmeyen, gard almayı kolay kolay bilmeyen bir adam. Yine iyi gard aldı. Yumrukların bazılarını şey yaptı. Full efor gelmesini engelledi. Ama Sean Strickland abarttı anasını satayım. Çok abarttı. Çocuğu öldürecek nerede? Dingil amına koyayım ya. Sean burada iki üç tane tepki çekti. Başta bir tepki var. Dedi ki lan ne kodumun oğlu. Niye çocuğa böyle tokatlıyorsun? Birçok U F C dövüşçüsü bu adamı eleştirdi. Niye bu kadar sert giriyorsun? Çocuk lan bu. Dövüşmeyi de bilmiyor. Dingil. Hasta mısın anasını satayım? Sen bir eşeksin diye eleştiri yaptılar. Diğeri yüzde yüz eforla girdin çocuğa. Çocuk dövüşmeyi de bilmiyor. Yine düşüremedin lan dedi. Muhallebi çocuğu. Sen nasıl bir şampiyonsun dediler. Böyle de bir eleştiri aldı. E bir yandan da tabii ki savun, savunan bazı insanlar da oldu. Bu çocuklar çok fazla rahat konuşuyor sosyal medyada. Bunlara birinin ders vermesi lazımdı. Bundan sonra o kadar rahat konuşamasınlar diye. Bu dersi de sen verdin helal olsun diyenler falan da vardı. Tabi bu dersi bu kadar sert vermesen de olurdu. Yani bir iki tane tokat koyup böyle kendine getirsen yine iyi olurdu. Veya işte dövüşe girdiğin zaman kaçıp bir tane koyup kaçıp vurup kaçıp vurup ya sana bir tane bile vurmasını engellersen çok rahat ders verirdin buna zaten. Anladın mı? Mermi gibi girmene gerek yok. Veya o vurduğun yumruklardan iki tane vursan yeterdi. Niye yirmi beş tane vuruyorsun ki? Bak bir de şuna bak, dikkat et.
Dövüşürken Sean Strickland buna giriyor ya hayvan gibi. Üç tane havlu atıyorlar. Bırak bitir diye maç, maçı bitir. Çocuk ölecek diye. Durmuyor. üç dört tane havlu atmasına rağmen durmuyor. Dışarıdan hakem kapıyı açıp içeri koşuyor. Normalde sparring içeride hakem olmaz. Çünkü antrenman yapıyorsun. Ama hakem dışarıdan içeriye koşmak zorunda kaldı. Öldürecek çünkü çocuğu anasını satayım. Gitmese daha fazla vurmaya devam edecek bu arada. Sneako da helal olsun. Sağlam çene var, düşmüyor anasını satayım. Yani burada sonuca baktığınız zaman Sean Strickland biraz saygı kaybetti. En azından benden biraz saygı kaybetti. Ben karakterini seviyorum. Açık sözlü olmasını seviyorum. Bazı yerlerde dengesizliği var. Dengeyi korusa süper adam. Tamam, dengeyi korusa birçok düşüncesiyle ben de hemfikirim. Ama dengesiz. O yüzden problem, bir miktar saygı kaybettim. Bu çocuğa bu kadar sert girmemesi lazımdı. Sneako da biraz saygımı kazandı. Birincisi, dünya şampiyonuyla sparring'e çıkmak bile göt ister. Ve çıkıp bu kadar yumruğa maruz kalıp düşmemekte sağlam çene ister. O yüzden Sneako'ya biraz da saygım arttı dostlar. Şimdi bu videoyu burada bitireceğim. Biraz daha böyle magazin tarzı, dövüşle ilgili biraz içerik ürettik. Bunun gibi farklı sporlardan da gündem olayları alıp sizlere anlattığım ve beraber tartıştığımız videoları daha fazla görmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenin. Videodaki etkileşime göre ben de daha fazla bu tarz videolar çekerim dostlar. Ayrıca sizin de yorumunuzu merak ediyorum dostlar bu olaya. Sizce Strickland mi doğru yaptı? Sneako mu doğru yaptı? Total olaya sizin yorumunuz ne? Tanıyorsanız bu çocuklara yorumunuz ne? Strickland'e, Sneako'ya yorumunuz ne? Olaya yorumunuz ne? Merak ediyorum dostlar. Siz kendi yorumunuzu veya benimle aynı fikirde olmadığınız bölümü yorumlara yazın. Beraber bir ufak bir münakaşa yapalım dostlar. Bu şekilde videoyu sonlandıralım o zaman. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım. Ve sizler, boom, seçilmiş kişilersiniz.